Geldiniz. Arkadaşlar sizden özür dilerim. Uzun zamandır video çekemiyorum. Hastaydım. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Yanımda Kayra var. Arkadaşlar Kayra'yı takip ederseniz sevinirim. Ben onu size açıklamaya yazarım. O da çok güzel videoları var. Neyse şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar video kısa olacak biraz, 15 dakika yani. Çok uzun olduğunu düşündüm. Kısaltmaya karar verdim. Neyse hadi bakalım. Şimdi kutuyu kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kasıyor. Sizi bir dakika bekleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey düzelttim. Devam edelim. Şurada bir Daryl var da Edgar'a niye saldırmıyor diyecektim. O trollmüş. Tamam, aldık Edgar'ı. Kayra'nın yardım ihtiyacı var. Şöyle hasar verelim derken arkadaşım öldü. Alırım ben. Alamam. Edgar geldi. Kaçalım şöyle. Dur, gelemez buraya. Kaçalım. Kaçalım şöyle. Heh, Kayra da geldi. Daha Kayra. Şimdi arkadaşlar şu Edgar'a saldırıyorum. Ve ölecek büyük ihtimal. Çıkışı yok ama. Çıkartmayacağım. Çıktı. Kayra'yı öldürüyorken arkadaşlar öldüm. Kayra kaçsa yok arkadaşlar, bu turda yapabileceğimiz bir şey yok. Kötü kaldık, aralandık. Neyse arkadaşlar. Ben hatta şöyle bir şey yapayım. Edgar'ı alayım. Arkadaşlar bu arada ben hiçbirini güçlendirmiyorum. Güçlendirmeme sebebim de var. Güçlendirmeme sebebim ise Leon'u yükseltebilmek arkadaşlar. Hazır versin, bekleyelim. Dur, bir dakika arkadaşlar. Bir sorun yaşadı. Hadi gel diyorum, tamam. Şimdi arkadaşlar Sizin de oynamamı istediğiniz karakterler varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Beraber oynarız. Bu arada farklı farklı kişilerle video çekiyorum. Mesela geçen Mehmet ve Rıdvan'la çekmiştik. Bunda ise Kayra ile çekiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda Ömer, Sudenaz ve Berra şeyleri de gelir arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Çünkü bunlar benim arkadaşlarım ve hepimiz beraber çekeceğiz. Böyle arkadaşlar işte. Şimdi şu kutuyu çalalım. Ölebilirim. Kaçayım. Edgar var. Tamam, kaçtım. Kayra öldü. Biraz kötü kaldım. Neyse, kaçtık. Tamam. Şimdi ultimiz dolsun. Tamam. Kayra da doğdu. Kayra dikkatli oynarsa sıkıntı olmaz diyecekken oyundan mı çıktı? Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Edgar geldi. Kayra öldürecek. Öldürmedi. Tamam. Kaçtı. Öldük. Neyse. Kayra kaç. Kaç koy. Kaç. Kaç kaç, risk atma. Hiç risk atma. Tamam arkadaşlar. Şurada bir Edgar var. Aa, ikisi de orada. Aa, çok kötü kaldım arkadaşlar. Kaçtım. Karşıya. Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Full kaçacağım arkadaşlar Kayra doğana kadar. Güç puanımız yok. Sıkıntı oldu bu biraz. Tam doğdu. Tamam. Aldım. Arkadaşlar canım yok. Dalamam, ölürüm. Neyse, dalacağım. Çok büyük risk. Yakınlaşırsam alırım. Aldım. Ultisini atmasaydı alırdık. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Buradan direkt tekrar oyna diyelim. Geçelim. Bakalım şimdi. Arkadaşlar eğer 8000 olursam, 8000 olduğumda ona özel bir video çekeceğim. O videoda şöyle bir video olacak. Leon aldığımız için Leon alacağım. Çünkü ben 8000 kupada, tam 8000 kupada Leon alınıyor. Ama fullenmiş bir deri geldi yanıma, bu kötü oldu. Yakından ikisini de alırım da. Kayra hasar yemeseydi alırdım. Şimdi ben de canım yok. Kaçmam lazım. Kaçmış imajı göstereceğim. Biraz.
Şimdi şöyle atlayacağım birinin üzerine. Biraz daha yaklaşayım. Atlayalım şöyle üzerine, atlamayalım arkadaşlar. Öldüreceğim. Arkadaşım ölmüş. Neyse. Şuradan aşağı inelim. De Frank sıkıntı arkadaşlar. Full Frank var. Önümde Leon var arkadaşlar. Kötü kaldık. Cidden kötü kaldık. Ölebilirim. Ben kaçayım. Kayra saldırmasa keşke. Gönül ister ki saldırmasın. Kaçabilsin. Ama bu sefer biz öldük. Arkadaşlar bu arada benim 8 eksi yememin nedeni normal. Destans'dan hiçbir şey çıkmıyor tabii ki bana. Leri ve Levri'nin sprey çıktı ama Leri ve Levri yok bende. Neyse arkadaşlar şimdi. Ben şimdi Mortis oynamak istiyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar belki bu videoda 8000 oluruz. 8000 olursa güzel olur. Arkadaşlar Mortis'i ben çok seviyorum. Bakın şimdi Mortis'e direkt ilerliyorsunuz ya, o çok güzel. Kayra yardım et. Helal. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var da dalamam onlara. Daha güçlüler benden. Kaçmam lazım böyle bir durumda. Kaçalım. Yardım edeyim. Tamam. Geldiler. Kaçalım şöyle. Ben kaçtım ama Kayra'yı ölmesini istemiyorum. Kaçamayacağım arkadaşlar. Öldüm herhalde. Öldüm arkadaşlar. Aradılar. Neyse arkadaşlar. Hiç bu kadar kupa düşmemişti ya benden. Arkadaşlar ben şöyle bir şey alacağım. Karlı alacağım ya. O da şey seçsin. Evet, bu arada arkadaşlar onun neden fazla karakteri var onu da size söyleyeyim. O Brawl Pass, ilk Brawl Pass'ın normalini aldı. Ondan sonra Plus'ını aldığı için benden daha çok kredi, elmas. O yüzden o daha fazla şeyle. Ben daha onları almadım. Almayı düşünmüyorum açıkçası. Eğer 100 takipçi olursak alacağımı söz verdim. Almayı da düşünüyorum 100 takipçide. Ama 100 takipçide çünkü daha 100 takipçi olmaya çok var. Bu arada sıkıştırdılar beni. Canlarını azalttım.
Hepsinin canı az şu an. Mortis'in hele canı yok neredeyse. Aa, öldü. Aldım. Kayra da onu aldı. Şimdi kaçalım. Şimdi ben Edgar'ı şöyle bir şey göndersem yetmiyor. Şöyle bir şey olmadı. 7. Arkadaşlar öldü ama klon şu an. Bir an saldırıyor görünce neyse. Kayra hepsinden güçlü ama Amber çok tehlikeli şu an. Neyse doğduk. Kayra çık oradan sen. Arkadaşlar bu arada Carl'ın seçmemin nedeni üst üste aynı anda iki hasar vermesi. Bu arada aldığımda Kayra'ya yazıldı. Neyse. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Kayra'yı da takip ederseniz çok sevinirim. Kayra da güzel video çekiyor ama onun kanalı daha önce açıldığı için onun daha fazla takipçisi var otomatikman. Yani onun bir 400'e yakın vardı en son. Belki de daha fazladır, bilemiyorum şu an. Öldük. Neyse Kayra alır. Ultisi yok, dalsa alır da. Bir ihtimal alamayabilir. O ihtimal hala var, alamayabilir. Yüksek bir ihtimalle alamadı derken helal be Kayra. Arkadaşlar aslında ben ona şu an karakterini değiştir diyeceğim. Değiştirsin bir. Kayra sen Colette'i al. Ben El Primo'yu alayım. Colette al. Colette al, Colette'i. Dur şuraya dizeyim. Al. Hah, tamam arkadaşlar. Zaten Brawl Pass Plus aldığı ve Brawl Pass aldığının belli şey almış. Ama o da güzel oynuyor. Kötü oynuyor diyemem. Neyse arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi kıralım. Arkadaşlar burada Leon benim bu El Primo'm neredeyse full diyebilirim. Her şey var. Kayra'nın kırdığıyla beraber 4 yükümüz olacak. Burada Kayra'ya saldırı var. Nerede?
Ha orada. Ha Fang vardı, alamam. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur, Fang tehlikeli karakteri. Seviyorum da hiç kullanmak karşıma şey olmadı. Nasip olmadı yani. Aldım bu arada. Kaçalım. Leon geldi. Ha troll Leon. Gerçek olan. Biraz yaklaşalım birilerine. Meteor gelsin şuraya. Şöyle kaçmam gerekiyordu derken abi. Kayra kaç. Kayra kaç. Kayra ya. Arkadaşlar bu benim suçum değil. Nereye atlayacağım yeri tahmin ettim. Neyse arkadaşlar, ben Colt şu an alabileceğim en güzel karakter kim? Barley. Mortis diyor. Tamam, Mortis olayım. Aslında Primo Mortis güzel bir şey de. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Şimdi geçelim şöyle. Gidelim. Şey geliyor. Tamam, hasar yemezsek güzel olur. Hasar yemeden şuraya geçtim. 3 güç olduk Kayra'nın sayesinde. Ve ben bu Daryl'ı alırım. Ama öncelikle güç puanlarına gidiyorum. Gitmeseydim keşke. Orada bir Spike mı var? Yo, Larry var. Arkadaşlar bu arada bu yeni gelen Larry herkes oynuyor güzel diyor da ben değiştirmeyi tercih etmedim ya. Bana göre çok da iyi değil açıkçası. Açıkça söylemem gerekirse. Neyse bu arada bizim arkadaş ölebilir her an. Kaç Kayra. Ero var orada. Ero'yu sıkıştırsa alır şu an. Sıkıştırmıyor. Aldım bu arada ama güç puanını alamadım. Bu arada arkadaşlar Kayra öldü, çok kötü sıkıştırdılar. Neyse arkadaşlar. Bugün hiç kupa kazanamadık. Hatta fazla fazla eksiler yedik. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir daha video çekeceğim, merak etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.